Ey Lübnan, kapılarını aç ki ateş sedir ağaçlarını yakıp yok etsin. Ey çam ağacı, haykır! Sedir ağacı yıkıldı, ulu ağaçlar yok oldu. Haykırın ey Başan meşeleri, gür ormanın ağaçları devrildi. Çobanların haykırışını duy, çünkü güzelim otlakları yok oldu. Genç aslanların kükremesini dinle, çünkü Şeria ırmağının kıyısındaki ağaçlık yok oldu. Tanrım Rab, kesime ayrılmış sürüyü sen güt diyor. Sürüyü satın alanlar koyunları kesiyor ama cezalarını çekmiyorlar. Koyunları satanlar da Tanrı'ya övgüler olsun, zengin oldum diyorlar. Çobanlar kendi sürülerine acımıyor. Çünkü ülkede yaşayan halka artık acımayacağım diyor Rab. Herkesi kendi komşusunun ve kralının eline teslim edeceğim. Ülkeyi ezecekler. Ben de halkı ellerinden kurtarmayacağım. Bunun üzerine kesime ayrılmış sürünün özellikle ezilenlerini güttüm. Elime iki değnek aldım. Birine Lütuf, ötekine Birlik adını koydum. Böylece sürüyü gütmeye başladım. Bir ayda 3 çobanı başımdan savdım. Çünkü ben sürüden bıkmıştım. Sürü de benden tiksinmişti. Sürüye, artık sizi gütmeyeceğim, ölen ölsün, kesilen kesilsin, geri kalanlar da birbirinin etini yesin dedim. Sonra Lütuf adındaki değneğimi aldım ve bütün uluslarla yapmış olduğum antlaşmayı bozmak için kırdım. Böylece antlaşma o gün bozuldu. Beni gözleyen sürünün ezilenleri Rabbin sözünün yerine geldiğini anladılar. Onlara, uygun görürseniz ücretimi ödeyin, yoksa boş verin dedim. Onlar da ücret olarak bana 30 gümüş verdiler. Rab bana, çömlekçiye at dedi. Böylece bana biçtikleri yüksek değerin karşılığı olan 30 gümüşü alıp Rabbin tapınağındaki çömlekçiye attım. Sonra Yahuda ile İsrail arasındaki kardeşliği bozmak için Birlik adındaki öteki değneğimi kırdım. Rab bana, sen yine akılsız bir çoban gibi donat kendini dedi. Ülkeye öyle bir çoban atayacağım ki, yitiklere bakmayacak, dağılmışları aramayacak, yaralıları iyileştirmeyecek, sağlamları beslemeyecek. Ancak semiz koyunların etini yiyecek, tırnaklarını koparacak. Sürüyü terk eden değersiz çobanın vay haline! Kılıç kolunu ve sağ gözünü vursun, kolu tamamen kurusun, sağ gözü kör olsun.